Dorukhan abi çok sıkmak istemiyorum. BBL taraftar adına böyle bir video yaptım. Profesyonel olmasa da böyle bir video taraftarımız adına Batuzin'e veda videosu olsun demiş. Bak yapmışlar bile. Dedik.
Abi ben onu konuşayım.
Bakıyorum kardeşim. Ne ara yaptın amına koyayım?
45 saniye.
Ha, ben de YouTube'da gördüm 2-3 tane böyle. Veda videosu.
Bu başarı yaptığımızda bu emeğin karşılığını hem manevi olarak hem maddiyat olarak çok büyük destek sundular.
Etmişler.
Kendi performansım üzerinde oynayamıyorum. Bu da Avrupa elemesinde son bulacağını düşünüyorum.
Aslan harika bir destek var. Orada Russ. Ama side arkasına bir daha geçti ve son kez de yakalıyor. Cryptix'i de gördü.
Bu arada gelen Rus Kero derken iki tane kill. Rus lotladı, vurmaya devam ediyor. Rus inanılmaz bir frenzy spreyi.
Cryptix'in gelen skoru var. Lego.
Russ.
Russ vurmaya başladık. 2'ye 3 avantaj bizde. Tekrar çözebiliriz. Cryptix maalesef oyuncu buldu ama Russ vuruyor. Süre var mı?
Daha sonra devam etti. Çıkabilecekler mi? Russ'tan muazzam bir headshot geldi. Adeta bir operator free gibi bir vuruş.
Nice. Eline sağlık bro. Ha, daha devam ediyor.
2 aydır düzenli yayın açıyorum ve kendime vakit ayıramıyordum. Son bir aydır performansım düşüşteydi. Şu an %40'ımla falan oynuyorum.
Bu bizim için çok güzel bir şey.
Uygar Lord'cum teşekkür ederim kardeşim.
Yeri geliyor. Yeri geliyor herhangi bir hastalık olabiliyor. Bunu paylaşabiliyoruz. Sanki
Kimseyle kavgalı falan değilim.
Çok oku düştü ama en arkada da Russ var, çevirmeye çalışacaktı muhtemelen. Bir oyuncu daha ve onu da vurdu Scream'i.
Makine.
Buluyor.
Şu an side tarafından bir kill çıkarmaya çalışıyor. Russ yakın mesafe.
Evet, Batu gerçekten.
3 tane vurdu Russ'tan. Mükemmel headshotlar. Hemen üzerindeki rakibini de biliyor.
Çok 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 solid eğimi olan çok çok iyi bir oyuncu yani.
Bela gelecek diye bakıyorum. Üstteki rakibini buldu.
O konuda hala fikrim değişmedi.
Bela geldi.
Yolu açık olsun kardeşim. Makinezin. <laughs> Okey. Açıyorum şeyi, oyunu.
Ferit, bu aralar saçma bir bug var oyunda abi.
Konuyla
Oyuna girerken
alakalı yarın en geç öbür gün tweet atacağız arkadaşlar. Lütfen bununla alakalı soru gelmesin daha. Ama herhangi bir negatif ayrılık olmadı dediğim gibi. Tamamen anlaşma olarak karşılıklı.
Ferit sözünü kesiyorum ama oyunda saçma bir bug var.
Evet.
Oyuna girerken mouse'un olmadan hareket